Kerem Asaf'la bir kitap okuma etkinliği daha. Bugünkü kitabımızın adı Merhaba Çiftlik. Hayvanlarımız at, tavuk, inek, koyun ve köpek. Hazır mısın oğlum?
Evet.
Kitabımızı okumaya hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım, açalım mı kitabımızı?
Hazırım.
Açalım, hadi bakalım.
Şimdi bakalım ışıkta.
Evet, çok güzel güneşli bir güne uyanmış çiftlik. Çiftlikte köpek, at, inek, civcivler ve koyun var.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Aa, o neredeymiş?
Ne?
Bebişin yanına mı koyacağız hayvanları bu sayfada oğlum?
Hayır.
Bebişlerinin yanına koyalım.
Önce çiftçi bulmamız lazım.
Çiftçi Ali mi?
Önce çiftçi bulmamız lazım.
Tamam ama bak, yavruları annelerini babalarını özlemiş. Onların yanına koyalım mı?
Hayır, bence çiftçi bulalım.
Hadi köpeğin babası nerede? Önce köpeğin babasını bir koy bakalım yanına.
Ama çiftçiyi bulmamız lazım.
Tamam, diğer sayfalarda bulacağız. Hadi şimdi burada ilk önce aferin sana. Köpeğini babasının yanına koy. Pardon, babasını köpeğinin yanına koyduk. Değil mi? Peki burada bir tay var. Tayın babası nerede?
Bu da.
Aa, aferin sana. Peki bu ineğin yavrusu nerede? Peki babası nerede?
Buradayım, buradayım, buradayım,
Aferin sana. Peki bu civcivlerin nerede annesi?
buradayım, buradayım, bebişlerim.
Peki bu kuzunun nerede annesi?
Bu da.
Orada mı?
He?
Aferin sana.
Artık bulma, artık bulmamız lazım.
Hepsini annelerinin yanına koyduk. Ama burada kim eksik?
Çiftçi.
Çiftçi Ali mi?
He?
Hadi o zaman hayvanları tekrar çıkaralım ve Çiftçi Ali'yi bulmaya gidelim.
Güle güle bebişim, güle güle.
Güle güle anneciğim, güle güle. Çiftçi Ali'yi bulmaya mı gidiyorsunuz?
Evet, çiftçiyi kaybolmuş.
Tamam, hemen bulun, getirin o zaman Çiftçi Ali'yi, olur mu anneciğim?
Olur olur.
Tamam, hadi bakalım. Hadi o zaman Çiftçi Ali'yi bulalım. Bir sayfa değiştirelim.
Çiftçi.
Aa, bir orman. Bu ormanda arayalım mı?
Ayarım ayıracağım.
Peki, o zaman söylediklerimi yapar mısın oğlum? Bak diyor ki, tavuklar mantarın yanına. Hadi tavuğu mantarın yanına koy. Sırayla. Evet. Peki köpekler mağaranın yanına. Hadi köpeği mağaraya koy. Nerede mağara?
Bu da.
Evet, köpek mağaraya baksın.
Nasıl koyayım?
Belki Çiftçi Ali mağaradadır. İnekler de kayalıkların yanına. Hadi ineği de bu kayalıkların oraya koy bakalım.
Evet, işte oraya. İnek de kayalıkların arkasına baksın. Atı da ağacın dallarına koyacakmışız oğlum. Galiba burası. Evet, atı koy bakalım oraya. Aferin sana. Kim kaldı? Koyunumuz kaldı. O da buraya, yaprakların arasına baksın. Hadi arasınlar bakalım. Köpek. Mağarada mı acaba Çiftçi Ali, baktın mı?
Oh, oh, hayır yok.
Mağarada yok mu? Aa, peki inek, sen baktın mı kayalıkların arkasında mı?
Mo, mo yok.
Yok mu?
Hı?
Peki tavuk mantarların arkasına baktın mı?
Daha çok.
Peki koyun otların arasında mı acaba?
Ne yok.
Peki at dallarda olabilir mi?
Ne? Acıklık yok.
Yok mu? Aa, o zaman ormanda değil galiba Çiftçi Ali.
Hı?
Ormanda değilmiş. Başka yere bakalım mı?
İyi bakalım.
Tamam. Hayvanlarımızı çıkaralım.
Ben çıkmak istiyorum ama.
Başka bir yere bakalım. Ormanda değilmiş.
Ben çıkmak istiyorum.
Siz de çıkın. Hadi bakalım, değiştirelim bakalım sayfamızı.
Burada değil, burada değil, burayı kapatayım.
Aa, bir şehir. Galiba bir şehir burası.
Ama burada değil, burada değil.
Belki buradadır. Buraya gelmiş olabilir mi? Hadi arayalım bakalım.
Hmm. Bir bakayım burada.
Evet, hadi hayvanları yerleştirelim.
Aa, yok.
Manavın önüne ineği koyacakmışız oğlum.
Ben
At değil, inek.
İnek buraya.
Hayır, inek manav diyor. Burası manav ya babacığım. İneği buraya koyacağız. Hadi bul bakalım ineği.
Burada.
Evet, hadi onu manava koy. Yapıştırdın mı?
Bunu
Buraya köpeği koyacakmışız. Kasaba. Aferin sana. Parka da atla tavuğu koyacakmışız. Evet, tavuğu da koy bakalım. Bir de okulun önü varmış. Buraya da koyunu koyacakmışız.
koyun okuluma baksın diye.
Evet, okula bakacak. Belki Çiftçi Ali okuldadır. Hadi beraber arayalım. İlk sor bakalım tavukla at parkta mıymış oğlum?
Çiftçi. Çiftçi. Çiftçi mi?
Tavuğa sor bakalım.
Çiftçiye baktı ama.
Sor bakalım tavuğa. Ne diyor tavuk?
Çabuk çiftçiye baktı mı?
Hayır, burada yok Kerem Asaf. Baktım ama bulamadım.
Tamam o zaman buradan sizi çıkarayım mı?
Ata sordun mu?
At. Sen. Ay, çiftçiyi nerede?
Bu parkta bulamadım Kerem Asaf. Beni de çıkarabilirsin. Köpeğe sor bakalım.
Buyurun. Köpek çiftçiyi Nerede?
Kasaba baktım ama göremedim Kerem Asaf. Galiba burada da yok.
Tamam o zaman çıkaralım.
İneğe sor bakalım.
İnek. Şey nerede?
Kas evet, manavda da yokmuş Kerem Asaf. Peki kim kaldı, kim bakmadı?
Yok.
Koyuna sor bakalım.
Koyun çiftçi nerede?
Okulda da yokmuş Kerem Asaf.
O zaman, o zaman şimdi çıkaralım.
Burada bulamadık. Evet, galiba şehirde yok. O zaman başka yere bakalım. Aa, burası Çiftçi Ali'nin evi galiba. Hadi burayı arayalım. Hadi bakalım.
Ben burada.
Bakalım sobanın yanına kimi koy diyor. Tavuk diyor. Tavuk koyacakmışız babacığım buraya. Tavuk sobanın arkasına bakacakmış.
Bu.
Hadi tavuğu getir.
Bu.
Önce tavuk. Evet, tavuk.
Yok.
Tavuk.
Yok. Geldim.
Evet tavukçum. Sen sobanın arkasına bakacaksın, tamam mı? Peki diğerlerine bakalım.
Hadi kalk. Hadi kalk.
At.
Hadi kalk.
At.
Hadi kalk.
Evet. Atı koltuğa koyacakmışız.
Hadi kalk. Hadi kalk. İstedim.
Koltuğun yanına koy. Koltuğun arkasına bakması gerekiyormuş oğlum. Evet, masanın altına kim bakacak?
Ben ben.
Köpek.
Ben.
Masanın altına da köpeği koyacağız.
Bunu.
At buraya. Evet, köpek de, köpek de masanın altına.
Ben neye? Ben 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 ben.
Buraya köpeği getir bakalım.
Ben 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 ben.
Koyun, koyun mu nereye gidecek babacığım?
Hı?
Koyun ayakkabılığa bakacak. İşte buraya.
Mama.
Evet.
Çağırmayı çekeceğim.
Evet. Hadi bakalım, inek de dolaba bakacakmış. İneği dolaba koy.
Koydum.
Masanın altına koydun mu köpeği?
Hı?
Köpeği de masanın altına koy.
Koydum.
Hadi soralım. Tavuk sobanın arkasında mı Çiftçi Ali?
Yok yok.
Yok mu?
Yok çocuklar gelin. Çiçeği burada yok.
Tamam tavuk, sen dışarı çık o zaman. Peki at, koltuğun arkasına baktın mı?
Hmm, yok.
Yok mu?
Yok.
Peki koyun acaba ayakkabılıkta mı?
Hop yok.
Orada da mı yok?
Hı?
Peki köpek masanın altına baktın mı?
O, o yok.
Yok mu?
Yok.
Peki inek dolapta mı acaba?
Mu yok.
Orada da mı yok?
Hı? Orada da yok.
Aa, bu Çiftçi Ali evde de değilmiş. O zaman bakalım arkasına.
Bu çiftçi
Aa, işte Çiftçi Ali.
çiftçi buradaymış çocuklar.
Buradaymış. Bulduk onu. Ba ne yapmış peki Çiftçi Ali? Yeme Yemekler mi pişirmiş?
Ne yemek pişirmiş. Hı?
Yemekler mi hazırlamış?
İnek Bunu mu?
Evet, burada bir kemik var. Acaba bunu kime hazırlamış olabilir?
Çiftçi bunu yazdın. Sen mi hazırladın bunu?
Evet, ben hazırladım Kerem Asaf.
Ay köpek soruyor.
Köpek mi soruyor?
Ben soruyorum.
Evet köpekçim, ben hazırladım sana. Bu kemik senin. Afiyet olsun. Teşekkür ederim çiftçi Ali.
Küçükelim çiftçiyi.
Evet, şimdi burada bir saman var. Bu samanı kimler yiyecek?
Ben ben ben.
Evet, at yesin. O zaman koy bakalım buraya. Teşekkür ederim çiftçi Ali. Çok güzel görünüyor samanlar. Aa, burada biri daha yiyecek galiba samanlardan. Başka kimi getirelim samanlara?
Koyunu.
Koyunu mu? Evet koyun, sen de samanlardan yiyebilirsin.
Küçücüğüm, küçücüğüm.
Me, teşekkür ederim çiftçi Ali.
Çiftçiyi. Küçücüğüm gibi çiftçiyi. Küçücüğüm çiftçiyi.
Teşekkür ettin mi çiftçi Ali'ye oğlum?
Hı?
Teşekkür ettin mi?
Hı?
Aferin sana. Peki burada bir boş yer kaldı. Tavuk mu?
Hı?
Tavuk için yemek koymuş galiba. Kıt kıt kıdak. Teşekkür ederim çiftçi Ali. Karnım acıkmıştı.
Küçücüğüm çiftçiyi.
Aferin sana. Çok güzel oldu. Çiftçi Ali'yi bulduk ve hayvanların yemeklerini verdik. Çok güzel bir kitapmış değil mi Kerem Asaf?
Artık çiftçiyi buradan gidebilir.
Gidebilir mi?
Hı? Artık gidebilir buradan.
Peki sevdin mi bu kitabı?
Artık buradan gidebilir.
Evet, o zaman kapatabiliriz.
Artık buradan gidebilir çiftçiyi.
Bay bay, hoşça kalın çocuklar. Sen de hoşça kal.
Bay bay çiftçiyi.
Hoşça kal de çocuklara.
Bay bay çocuklar. Sana da bay bay çiftçiyi.
Hadi bakalım. Buraya da el salla bakalım.
Ay. İneği buraya yapmamışım tam.
Hah, tam koyamadın galiba. Dur sana yardımcı olayım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım buraya da el salla. Bay bay de.
Bay bay.
Hoşça kalın de.
Efendim bakabilir.
Tabii ki bir dahaki kitapta görüşmek üzere. Hoşça kal Kerem Asaf.
Efendim.